Merhabalar. Çin koronavirüs sonrası tüm dünyanın başına yeni bir felaket açabilir. Nedeni ise Çin'in uzaya gönderdiği roketin kontrolden çıkmış olması. Gelen son haberlere göre Çin'in uzaya gönderdiği 21 tonluk roket dünyanın etrafında kontrolsüz bir şekilde dönmeye başladı. Uzmanlar ise dakikada 385, saatte 27 bin km hıza ulaşan bu dev roketin düşebileceği enlemleri açıkladılar. İşte son ayrıntılar. Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomi savaşlarını bilmeyen yoktur sanırım. Ama artık bu rekabet neredeyse her alana taşınacak gibi duruyor. ABD'nin dünyaca ünlü şirketi SpaceX'in başarıları sonrası uzay istasyonu hedefini hayata geçirmek isteyen Çin Halk Cumhuriyeti bu hedef doğrultusunda uzaya peş peşe roketler fırlatmaya başlamıştı. Bu alanda son anlaşmasını Rusya ile imzalayan Çin bu adımıyla dünyanın yarısından çoğunu tehlikeye atmış gibi duruyor. Başkent Pekin yönetimi geçen hafta Perşembe günü yerel saatle 11.23'te Long March 5B, yani Türkçe anlamıyla Uzun Yürüyüş adlı roketi uzaya gönderdiklerini açıklamıştı. Hainan Adası kıyısındaki Wenchang Uzay Fırlatma Merkezi'nden havalanan 21 tonluk dev roket 2022 sonunda bitirilmesi planlanan uzay istasyonuna doğru yola çıkmıştı. Ancak dönüş yolunda Çin'in en büyük roketi bir problem yaşadı ve kontrolden çıktı. Uzmanlar dünyanın etrafında kontrolsüz bir şekilde dönmeye başlayan roketin parçalarının birkaç gün içinde yeryüzüne düşmesini bekliyorlar. Eğer bu gerçekleşirse ne yazık ki çok korkunç felaketler yaşayabiliriz. Yaşayabiliriz diyorum çünkü risk altında bulunan enlemler arasında ülkemiz Türkiye'de bulunuyor. Olayın bu tarafına ilerleyen dakikalarda tekrar ayrıntılı olarak değineceğim. Şimdi tekrar Long March 5B'nin devasa hızından bahsetmek istiyorum. Uydu takipçileri 33 metre uzunluğundaki bu devasa roketin saniyede 4 milden fazla bir hızla hareket edebildiğini belirttiler. Bunun anlamı şu: Long March 5B dakikada 385, saatte ise 27.600 kilometrelik inanılmaz bir hıza sahip. Gelelim az önce kısaca değindiğim felaket kısmına. Dünya yörüngesindeki objeleri izleyen Harvard Üniversitesi'nden astronom Jonathan McDowell'a göre ise Çin roketinin parçalarının kuzey ve güney yarımkürede 41. enlemler arasına düşebilir. Bahsedilen bu enlemler kuzey yarımkürede Amerika Birleşik Devletleri New York'tan İspanya'nın başkenti Madrid'e, Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul'dan Çin'in başkenti Pekin'e kadar çok geniş bir coğrafyayı kapsıyor. Space News'e konuşan Jonathan McDowell'a göre Güney Yarımküre'de ise Şili'nin güneyinden Yeni Zelanda Wellington'a 41. Güney enlemi arasında kalan yerler de tehlike altında. Sanırım McDowell tehlike altında olmayacak yerleri söylese daha kolay olurmuş. Elbette bu geniş coğrafyada kontrolden çıkan roket parçalarının tam olarak nereye isabet edeceği şimdilik bilinmiyor.
Ancak milyonlarca insanın yaşadığı şehirlerin üstüne düşme riski bulunuyor. McDowell işin iyimser tarafından bakıyor. McDowell'a göre okyanuslar gezegenin yaklaşık %71'ini kapladığı için en olası sonuç roket parçalarının denize düşme olasılığı. Jonathan McDowell röportajın devamında Çin'in daha önce uzaya yolladığı roketlerden biriyle de benzer bir sorunun yaşandığını hatırlatıyor. O sorunlar hakkında ise şunları söylemiş. Son yolladıkları Long March 5B roketinden büyük metal parçalar gökyüzünde uçuşmuş. Fildişi sahilinde birçok binaya zarar vermişti. Çoğu yeryüzüne düşmeden yanıp yok olmuştu. Ama düşen büyük metal parçalar da vardı. Neyse ki kimse yara almadı. İngiliz medyasından gelen haberlerde ise dünyaya geri dönen uzay araçları ve roketlerin birçok parçasının atmosferdeki ısıya dayanamayıp yanarak yok olduğu da hatırlatıldı. Long March 5B'nin tahmini düşüş tarih aralığı ise 8 ila 18 Mayıs olarak tahmin ediliyor. McDowell, Long March 5B'nin düşeceği gün netleştiğinde uzmanların saat ve konum tespiti de yapabileceğini düşünüyor. Umarım bu olay yine tek bir kişinin yara almadan kurtulacağı bir olay olur. Son olarak ise Çin'in son yıllarda sürekli artan uzay merakından bahsedelim. Çin'in son yıllarda uzay alanında yaptığı atılımlar hepimizin malumu. Ki bana göre bunu bilim adına değil, tamamen Amerika Birleşik Devletleri'ne rakip olabilmek adına yapıyorlar. Çin daha önce astronot taşıyacak olan Long March 5B roketinin ilk prototipini bundan tam bir yıl önce uzaya fırlatmıştı. Roket 3 astronot taşıma kapasitesine sahipti. Long March 5B'nin Pekin yönetiminin kurduğu uzay istasyonunun Tianhe adı verilen 20 tonluk çekirdek kapsülünü 2021'de dünya yörüngesine taşıması planlanıyor. Çin'in asıl amacı ise 2045'e kadar Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'dan sonra dahil olduğu yarışta uzayın lideri olabilmek. Çin, Aralık ayında da zorlu bir uzay görevini başarıyla tamamlamış ve Ay'dan dünyaya taş örnekleri getirmeyi başarmıştı. Çin'in kısa vadeli hedefi ise 2023 yılına kadar yörüngede 3 kapsülden oluşan insanlı bir uzay istasyonu kurabilmek. Şu anda kullandığı Uluslararası Uzay İstasyonu ise 2024'te misyonunu tamamlayacak. 2023 yılı adına hedefleri olan tek ülke biz değilmişiz sanırım. Çin uzay çalışmalarına ise ilk olarak 1956 yılında başlamıştı ve yörüngeye ilk uydusunu 1970'te fırlatmıştı. Çin'in diğer hedefleri ise şöyle. Çin 2025 yılına kadar Ay yüzeyinde bir gözlemevi inşa etmeyi, Mars ile Jüpiter'in keşfi, kuyruklu yıldızlar, kara delikler ve dünya dışı hayat gibi konularda araştırmalara başlamayı ve son olarak 2050'ye kadar kızıl gezegene insanlı misyon göndermeyi planlıyor. Ne diyelim, umarım bu hedefleri yaparken insanlığın başına yeni felaketler açmazlar. Tıpkı yaklaşık son 2 senemizde yaptıkları gibi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.